Merhabalar gençler. TYT, AYT, Geometri üçgende benzerlik videolarına devam ediyoruz. Bugün üçgende benzerlikte temel benzerlik teoremi ve kelebek benzerliği dediğimiz benzerlikten bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi temel benzerlik teoremi nedir gençler? Onu anlatacağız. Burada <clears throat> temel benzerlik teoremini kenar uzunluklarıyla orantılı olacak şekilde yazmadık. Oklar yardımıyla göstermeye çalıştık. Daha akılda kalıcı olsun diye. Bir kere burada temel benzerlikte olmazsa olmazımız gençler kesinlikle ne olması lazım? Paralellik olması lazım. Bakın burada paralelliği DE ve BC kenarları arasında vermiş. DE ve BC doğru parçaları arasında. Ve bunları şu şekilde ok işaretleriyle gösterdik. Bu paralellik verildiyse biz temel benzerlik teoremini kullanabiliyoruz. Nasıl yapacağız bu temel benzerlik teoremini? Nereden başlayacağız? Bu paralelleri gören köşeden başlayacağız. Yani A köşesinden. <clears throat> Şimdi ADE ve ABC üçgeni benzerdir gençler. Bu benzerliğin sebebi de açı açıdır aslında. Şu açıyla şu açı yöndeş olduğundan dolayı birbirine eşittir. Yine aynı şekilde şuradaki E köşesindeki açıyla şuradaki C köşesindeki açı da yöndeş olduğundan dolayı birbirine eşittir. Ve ADE üçgeni ile ABC üçgeninin A köşesi her iki üçgende de ortaktır ve bu ortak açıya da şöyle mavi açı olarak gösterirsek ADE üçgenin açıları mavi iki çizgi tek çizgi, ABC üçgenin açıları da mavi iki çizgi tek çizgi olur. Dolayısıyla mavi iki çizgi tek çizgiden dolayı bu iki üçgen birbirine benzerdir gençler. <clears throat> Tamam, bunu söylemiş olalım. Şimdi bunu biz her seferinde açı açı benzerliğine dayanarak yazmak durumunda değiliz. Yazmayacağız da zaten. Ne yapacağız peki? Paralelliği gördüğümüz zaman ve şu klasik şekli gördüğümüz zaman diyeceğiz ki he, bunlar benzer oluyordu. Çünkü açı açıdan benzer gidiyordu. Nasıl yapıyorduk bunu oranlamayı? Ortak olan köşe bizim için çok önemli gençler. Bakın bu A iki üçgende de var. Biz bunu ortak açı diyoruz. Dolayısıyla ortak açının olduğu yerden hareket edeceksiniz. Her zaman bu yukarıda olmaz. Bazen solda olur, bazen sağda olur, bazen güneybatı, bazen kuzeybatı. Fark etmez. Nerede olursa olsun bunu bulacaksınız ve buradan oranlamaya başlayacaksınız. Nasıl oranlayacaksınız? Bakın yeşil ok işaretlerine dikkat. AD'nin AB'ye oranı eşittir AE'nin AC'ye oranı diyeceksiniz. Ve hatta ve hatta bu da DE bölü BC'ye eşit olmuş olacak. Bakın şimdi ok işaretleri zaten şurada duruyor. Ben kenar uzunlukları, daha doğrusu doğru parçalarını da yazarak tekrar göstereyim size. Ne dedik? A'dan başladık ya bak. AD'nin AB'ye oranı A'dan başla. Diğer adımda yine A'dan başla.
AD'nin AB'ye oranı, AE'nin AC'ye oranı. Hep A ile başlıyoruz. Eşittir. A'nın bu sefer karşısındakileri oranlayacaksınız. En son adımda DE bölü BC diyeceksiniz. Tamam gençler. İşte bu oran aslında benzerlik oranıdır. Ve biz temel benzerlik teoremi olarak bu oranı bu şekilde yazarak kullanabiliriz gençler. Hangisi birbirimize bize işimize yarıyorsa, hangisi işimize geliyorsa. Örnek yapalım. Evet, mesela DE paraleldir BC'yi gördün. Hemen ortak olan A köşesinden oranlayacaksın. 3 bölü 3 artı Y. 3 bölü 3 artı Y eşittir X bölü X artı 6. Görüyor musun bak, X bölü X artı 6. Ve hatta ve hatta eşittir en son 9 bölü 15 diyerek bu oranı bitiriyoruz. 9 bölü 15. Tamam. Şimdi gençler buradan oran orantıyı kullanarak, daha doğrusu şu iki oranları kullanarak farklı farklı sorumuzu çözeceğiz. Diyeceğiz ki işte 3 bölü 3 artı y eşittir 9 bölü 15 diyeceğiz sevgili gençler. Burada 9 ile 15'te 3 ile sadeleşiyor. 9'u 3'e böldüm 3. 15'i 3'e böldüm 5. Dolayısıyla 3 kere 5 15, 3 kere 3 9 artı 3y sevgili gençler. Buradan 9'u karşıya atarsak 3y eşittir 6, y eşittir 2 çıkıyor. Hatta hatta şöyle de yapabiliriz değil mi? Bu 3, bu da 3 ise bu 5, bu da 5 olmalı deyip y'yi direkt 2 de bulabilirdik. Diğer adımda x'i de bulmamız lazım. X'i bulmak için de bu sefer şuradaki eşitliği kullanacağız. İkinci ve üçüncü eşitliği. X bölü x artı 6 3 bölü 5'e eşitti. 9 bölü 15'in sadeleşmiş şeklini yazdık direkt. İçler dışlar yapalım. 5x eşittir 3x artı 3 kere 6 18. Buradan yalnız bırakırsak x'i 2x eşittir 18 oluyor. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x eşittir 18 bölü 2'den ne çıkıyor sevgili gençler? 9 çıkıyor. Demek ki x'imiz 2'ymiş. Pardon, özür dilerim. X'imiz 9'muş. Y'miz 2'ymiş. 9 artı 2'den 11 çıktı sorumuzun cevabı. Tamam. Devam edelim. Burada bir duk yerleştirdik gençler. Buradan x artı y'yi soruyor bana. X artı y'yi soruyor da y diye bir şey yok. X'i soruyor. Tabii yanlış olmuş bu yine. Yine niye diyorum? Arada böyle yanlışlıklar oluyor. Özellikle gençler şeyden dolayı tabii bu süreç içerisinde biliyorsunuz malum. Neyse söylemeyeyim, boş verin. Şimdi merak edeceksiniz ama artık yapacak bir şey yok. X nedir diyor.
X'imizi sorsun. Y'miz yok çünkü. Şimdi EF ile BC paralel, FG ile de AD paralel verilmiş gençler. Şimdi öncelikle EF paraleli ve BC paralelini şöyle soruda belirleyelim. Tamam mı? Hani soruda yan tarafta verilen bilgileri soruya yerleştirmek önemli diyorduk ya. Bunu bir yapalım. Paralelleri şöyle gösteriyoruz gençler soruların üzerinde. Tamam mı? Yine aynı şekilde FG ile AD'yi paralel vermiş. Onu da şöyle kırmızıyla tek okla gösterelim. Mesela bak tek okla bir paralellik, iki okla iki paralellik. Bir paralellik daha sonra üç okla gösterirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde gösterelim. Şimdi ilk olarak mavi paralelliği yani AEF ile ABC benzerliğini kullanarak A köşesinden yazalım. 9 bölü 12, 9 bölü 12 eşittir AF bölü AC hatta ve hatta AE bölü AB. Ok işaretleriyle gösterecek olsam AF bölü AC hatta ve hatta AE bölü AB değil mi? Şimdi bunlardan hangisi işime yararsa onu kullanayım, diğerini sileyim. Yani şunun bir fonksiyonu yok. Şimdi x'i bulmak için bu tarafa gitmemiz lazım. O zaman AE bölü AB'yi değil de AF bölü AC'yi kullanalım. Tamam mı sevgili gençler? AF bölü AC'yi kullanacağız. 9 bölü 12'yi sadeleştirirsek 3'e bölsek 3, 3'e bölsek 4. Demek ki AF dediğimiz 3 ise AC dediğimiz 4'müş. O zaman AF'nin olduğu yere hemen şunları silelim. AF'nin olduğu yere 3K yazalım. AC'nin olduğu yere de 4K yazalım. Yani tamamının 4K olması için FC'ye K yazmamız lazım. Öyle değil mi? Bakın AF'nin karşısında 3K var. AC'nin karşısında 4K var. Demek ki AF 3K yazacaksak FC'ye de K kalacak. 4K eksi 3K'dan ne kalır? K kalır. Bu tamam. Şimdi geliyorum diğer kırmızı temel benzerliğe. Şimdi 4'ün bak kırmızı temel benzerlikte C köşesindesin bu sefer. Ortak köşen C köşesi. C köşesinden bakıyorsun. Diyorsun ki 4'ün x'e oranı diyorsun. 4 bölü x diyorsun. Eşittir. Eşittir. Bakın C'nin olduğu yerden. K bölü 4K. Tamam mı? Yani CF bölü CA. 4 bölü x eşittir. CFA bölü SFA falan dermişim. CA oluyor değil mi? O SFA olmuyor. CFA, CA. Dur. Kırmızıyla. Heh. Tamam. Veya ok işaretleri gösterirsek daha güzel. CFK, CA, 4K. Yani gençler aslında CF bölü CA, K bölü 4K'ya. Yani K'ları sadeleştirirsek 1 bölü 4'e eşitmiş. He, 4 bölü x eşittir 1 bölü 4 dedik o zaman. Sendeyiz hocam. X eşittir 16. Tamam. Demek ki x'imiz 16'ymış. Var mı sıkıntı?
Evet, yoktur inşallah. Orta taban muhabbetine geldik sevgili gençler. Nedir orta taban? Şimdi orta taban bir üçgenin iki kenarının orta noktalarını birleştiren doğru parçasına denir. Ne demiş? Bir üçgenin iki kenarının orta noktasını birleştiren doğru parçasına biz orta taban diyormuşuz. Peki orta tabanın önemi ne? Şimdi orta tabanın önemi şu. Bir üçgenin iki kenarının orta noktasını birleştirirsen orta taban olur ve bu orta taban, şimdi şu orta tabansa eğer orta nokta şu kenarın orta noktasıyla bak orta nokta olduğu için buraları eşitlemişim. Bu kenarın orta noktada buraları eşitlemişim. Birleştirdiğinden dolayı alttaki üçgenin kenarına paralel olmak zorunda. Hatta ve hatta bunun yanına 1 bölü 2 oranından dolayı, hocam neden 1 bölü 2 diyorsunuz? Çünkü eşit böldüğünden dolayı atıyorum burası 5 ise burası da 5. Yani 5 bölü 10, 1 bölü 2, 4 ise burası da 4, 4 bölü 8, 1 bölü 2. Yani sevgili gençler burası K ise aşağısı da K olduğu için K bölü 2K'dan değil mi? Bak K bölü 2K'dan 1 bölü 2 oranına sahip olmalı. Dolayısıyla bu oranın aynısı orta tabanla paralel olduğu diğer kenar arasında da olmalı. Orta tabanla orta tabanın paralel olduğu diğer kenar arasında da 1 bölü 2 oran olmalı gençler. O yüzden K ve 2K yazılıyor. Anlaştık. Şimdi burada bu noktada orta taban noktasında gençler hemen örneğimizi gösterelim. Şimdi orta tabanı soruda size şöyle A yan B yan şu şekilde verse tamam ne güzel ya 1 bölü 2 dersin. Soruda vermeyecek sana. Çoğu durumda vermeyecek. Sen kendi orta tabanı kendin çizeceksin. Bakıyorsun burada 60 derecem var, 6 kök 3'üm var. Orta taban çizelim. ABC üçgeninde orta taban çizelim. ABC üçgeninde gençler E noktası orta nokta değil mi? E noktası orta nokta. E noktası orta nokta olduğu için E noktası orta noktadan şöyle bir tane paralel çizsek. Tamam mı? Bu çizmiş olduğumuz paralelden dolayı alt tabana şöyle paralel çizersiniz. Oldu mu size bu orta taban? Neden? Tabanlar paralel olduğuna göre şu çizmiş olduğum doğru parçası şuraya da A, B, C, D, E, F diyelim. F, E ile B, C paralel olarak çizildi. F ile B, C paralel olarak çizildiğinden dolayı sevgili gençler orta taban olmuş oldu. Çünkü E noktası orta nokta olduğundan AF ile FB de eşit olması lazım. Tamam. Ve paralel olduğundan dolayı açı olarak da şurasının 90 olduğunu biliyoruz. Hemen bu 90 60 30 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı gençler 6 kök 3 ise 30'un karşısı 3 kök 3'tür. 90'ın karşısındakinin yarısı değil mi? 60'ın karşısı da 3 kök 3'ün kök 3 katıdır. Yani 3 kök 3'ün kök 3 katı 9 yapmış oldu. Demek ki buradaki özel üçgenin sayılarından ben 60'ın karşısında 9 buldum. Yani FE'yi 9 buldum. Peki gençler şuradaki A açısı bizim orta tabandaki Ortak açımız. Bu A açısının olduğu yerden bakarak biz 1 bölü 2 oranını bulduğum için burası 9 sa x'in ne olması lazım? 9'un 2 katından 18 olması lazım. Çünkü orta tabandaki benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Ortak açının gördüğü K'ya 2K'dır. Burası 9 sa x'imiz de 18 olmak zorundadır. Tamam. Şimdi bununla alakalı bak bunun çok benzeri bir tane soru göstereceğim. Hemen bunu da yapın gençler bakın. Hemen bak çok benzeri. Sadece açıyı değiştirdim, sayıyı değiştirdim. Tamam. Ne yaptınız yine? Orta tabanı çizdiniz. Orta tabanı çizdiniz şöyle. Dediniz burası orta taban 90 derece. Tamam. Sonra dediniz ki orta taban olduğu için burası iki çizgi, burası iki çizgi. Orta taban olma sebebi bu. O zaman bu iki çizginin karşısındaki şuradaki noktaya F dersek bakın dikkat AF bölü FB eşit olmalı dediniz. Şimdi AF bölü FB'yi eşit yapalım. Onun için önce AB'nin uzunluğunu bulalım. 4 burada, 10 burada. 14 AB'nin uzunluğu. 14'ü bölün 2'ye 7 7. O zaman buraya 7 yazacağım. Onun 7'si buradaysa kaldı şuraya 3. Ve buradaki üçgen 90 45 45 üçgeni sevgili gençler. Dolayısıyla burası 3 ise burası da 3. Öyle değil mi? 90 45 45 üçgeninde dik kenarlar eşit değil miydi? 3 ise burası da 3. Peki orta tabanın özelliği ne? 1'e 2 oran. 3 ise x'e ne yazacağım? 2 katından 6 yazacağım sevgili gençler. 1'e 2 orandan dolayı. Anlaştık? Güzel. Şimdi orta tabanda demek ki olay şu. Orta tabanda 1'e 2 oran var. Çok güzel. Peki bir şekilde ben orta tabanda nasıl karşılaşacağım? İki tane versiyonu var gençler. Onun ikisini burada anlatmaya çalıştım. Birincisi şu. Şöyle bir şekil gördüğünüz zaman bakın siyah kalemi alayım. Şunu soruda veriyor sana. Diyor ki işte bu üçgenimiz işte ABC üçgeni. Hatta şöyle yapalım. İşte şurası ABC üçgeni olsun, tamam mı? Şurası D olsun, şurası E olsun. Şöyle bir şekil gördünüz. Şimdi gençler bakın şu DE ve BC'nin paralel olmak dışında bir şansları yok. Kesinlikle paralel olmak zorunda. Neden? Çünkü bakın eşit bir şekilde bölmüşler. Paralel olmasalardı aynı oran olmazdı, eşit oran olmazdı. Eşit olarak devam ettiğine göre yani burada 1 bölü 2 oran, burada da 1 bölü 2 oran, 1'e 2 oran olduğundan dolayı kesinlikle DE ile BC paraleldir. Bunu sen anlayacaksın. Soru sana söylemeyecek. Soru sadece bunu söyleyecek. Sen de bu böyle ise bunlar paraleldir diyeceksin ve hatta ve hatta burası orta tabandır. Dolayısıyla K'ya 2K'dır diyeceksin. Şimdi gelelim bunun tersine.
Soruya baktın. Paralelliği verdi sana. Dedi ki buralar paralel. Güzel dedi. Ve hatta ve hatta buralarda 1'e 2 oran var dedi. Güzel dedin. O zaman dedin ki bunlar paralel olduğu için benzerdir. Dolayısıyla 1'e 2 oran burada da olmalı. Yani arkadaşım şunu siyah yapmayalım. Kırmızıyla yapalım. Yani buralar orta nokta olmalı dedi. Kırmızıyla göstereyim. Orta taban olduğunu buradan gördüm. Yani ilk şekilde orta taban olduğunu veriyor. Sen orta tabana göre soruyu devam ettiriyorsun. İkinci şekilde ise paralellik ve oranı veriyor. Oradan orta taban olduğunu sen anlıyorsun. Anlatabildim mi? Gösterelim, örnek gösterelim. CD bölü BC oranını hesaplayabilmemiz için hangilerini bilmemiz yeterlidir? Yeni nesil bir soru tarzı yazdık. Şimdi gençler CD bölü BC yani şurasıyla şurası arasındaki oranı bulmak istiyoruz. Yani fark etmez. BC bölü DC dese de olur. Fark etmez. Yani şurasıyla şurası arasındaki ilişki. Bunu bilmemiz için neler bilmemiz lazım? Neleri bilmemiz yeterlidir. Demek ki fazladan bilgi de olmayacak. Neleri bilirsek yeterli olur. Şimdi ED paralellik AC. Hadi şimdi varsayalım ED ile ED ile AC'nin paralel olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Bu paralellikten yola çıkarak burayı hesaplama şansımız var mı? Şimdi buranın paralel olduğunu biliyorsak benzer olduğunu biliyoruz. Çizgi çizgi, nokta nokta benzer olduğunu biliyoruz. Şuranın ortak açı olduğunu biliyoruz. Ama EB ile EA'yı bilmiyoruz. Şuraları da bilmiyoruz. Yani sadece paralel olduğunu bilmemiz yetmiyor. Özür dilerim. Sadece paralel olduğunu bilmemiz yetmiyor bu oranı hesaplamamıza. Tamam mı? Peki paralelliğin yanında bir de ED'nin 3 olduğunu, AC'nin 6 olduğunu bilsek. Yani 1'i biliyoruz. 1'in yanında bir de 2'yi bilsek. CD ile AB'nin oranını hesaplayabilir miyiz? CD ile BC'nin oranını hesaplayabilir miyiz? Şimdi 3 ve 6'yı biliyorsan tamam mı? 1'e 2 oran biliyorsun demektir. Otomatik olarak 1'e 2 orandan dolayı buranın orta taban olduğunu biliyorsun demektir. Hem paralelliği biliyorsun hem de 3'e 6'yı biliyorsun. Hemen yani K'ya 2K da var, paralellik de var. O zaman sevgili gençler burasının orta nokta olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsin. Yani 1 ve 2'yi bilmemiz yeterli. Tamam. Fazladan A ile EB'nin eşit olduğunu söylemesine gerek var mı? Bunu söylemesine gerek yok. Bunu söylerse fazla bilgi olmuş olur. Yani 1 ve 2'yi bilmek yeterli. Tamam. Başka şekilde şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela 1'i bilmiyoruz. 1'i bilmiyoruz. 2'yi bilsek, bir de 3'ü bilsek. Acaba yeterli olur mu? Bir de ona bakalım.
Bakalım şimdi gençler. Siliyorum soruyu. 2'yi bilsek bir de 3'ü bilsek. 2 ne diyor? 2 diyor ki ED 3'tür, AC 6'dır. Tamam. AE ile EB eşittir. Tamam. Bunların ikisini biliyoruz. Bu ikisini bilsek yeterli olur. Şimdi 3 ve 6'yı biliyoruz. Tamam mı? Şuradaki oran biliyoruz ama şurada şu anda benzerliğin oluşabilmesi için birbirine eşit açılar lazım. Veya 3 kenar lazım. Veya iki kenar ve arasındaki açı lazım. Şimdi iki kenar ve arasındaki açı yok. Yani oran 1/2 oranı var ama iki kenar şuradaki açıyla şuradaki açının eşit olduğunu söyleyemiyoruz. Çünkü bunları söyleyebilmemiz için paralellik lazım. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla 2 ve 3 yetmez. 1 ve 2'yi bilsek ama yeterli olur tek başına. Anlatabildim mi? 1 ve 2'yi bilmemiz dolayısıyla yeterli olmuş oldu. Devam edelim. Geldik sıradaki benzerliğimize. Nedir o da? Kelebek benzerliği. Kelebek benzerliği olarak geçer. Kum saati benzerliği olarak geçer gençler. Aslında dayandığı şey aslında temel benzerlik teoremi 2'dir bu. Dayandığımız nokta yine açı açı benzerlik kuralıdır gençler. Açı açı benzerlik kuralından dolayı burada ABE üçgeni ile DCE üçgeni benzer olur. AB DEC üçgeni benzer olur. Dikkat ederseniz açı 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 dedim. Neden açı açı açı? Çünkü gençler ne var burada bakın. Kocaman bir Z var görüyorsunuz. Şuradaki çizgiyle şuradaki çizgi taşınıyor. Neden? Çünkü paralellik var. Yine aynı şekilde şuradaki B ile şuradaki C de taşınıyor. Paralellik var. Bir Z de burada var. Şöyle bir Z. Dolayısıyla gençler burada birbirine eşit olan üçer tane açı görmek mümkün. E de zaten ters açılardan eşit. Dolayısıyla gençler ABE üçgeni ile CED üçgeninin tüm açıları aynı. Yani bu üçgenler benzer olmak zorunda. Sebebi açı açı benzerlik teoremi. Bunun yanında kelebekle alakalı bir şey de söylemek lazım. Bu açı eşitliğini bize veren kelebekte Z kuralıdır. Hatırlayalım, Z kuralının olmazsa olmazı nedir? Z kuralının olmazsa olmazı Z'nin çizgilerinin paralel olmasıdır. Yani kelebek benzerliğinde de o zaman kelebek benzerliği diyebilmemiz için bu şekle, herhangi bir şekle veya paralellik, paralellik, paralellik muhakkak olacak işte. Hocam paralellik yoksa Z'den açıları taşıyamayacağın için kelebek vardır da diyemezsin. Paralellik olmalı. Bakın dikkat edin, burada AB paraleldir. CD paraleline dayanarak bu Z'leri söyledim. Tamam mı? Bunu da tekrar altını çizmek isterim. Tamam. Kelebek benzerliği olduğunu anladım. Paralel olduğunu anladım. Kelebeği gördüm. Kelebeğin kanatlarının paralel olduğunu gördüm. Dolayısıyla ne yapacağım? Kelebek benzerliği uygulayacağım. Nasıl uyguluyoruz? E köşesinden uyguluyoruz. Kesiştikleri köşeden. Ortak köşelerinden yine. E'den, tamam mı? Bir A'ya gidiyorsunuz. EA. Bir de D'ye gidiyorsunuz. ED. Bakın. AE bölü DE. Tamam mı? AE bölü DE. Şunu sileyim.
Eşittir EB bölü EC veya BE bölü C. Ve yine eşittir kelebeğin karşısındakiler AB bölü CD. Tamam. Bu şekilde oranlayacağız. Örnek yapalım. Şimdi AB paraleldir CD'yi gördün. AB ile CD'nin paralel olduğunu gördün. Bu paralelliği gördükten sonra dedin ki burada kelebek benzerliği var. Kesiştikleri E noktasına geldin. E noktasının olduğu yerden bir A'ya gidiyorsun. E noktasının olduğu yerden bir de D'ye gidiyorsun. Tamam mı? Yani bir A köşesine bir de D köşesine. Aynı doğru üzerinde hareket ediyorsun. Fark ettin mi? Evet. Oradan yakalayabilirsin. 6 bölü 15 eşittir diyorsun. Şimdi EB ve EC'ye gitmenin bir anlamı yok. Çünkü EB'yi de bilmiyoruz. EC'yi de bilmiyoruz. O zaman direkt E'nin karşısına bakalım. E'nin karşısına bak. 4 yazıyor. Bak X yazıyor. 6 bölü 15 eşittir. 4 bölü X diyeceğim o zaman. Buradan içler dışlar yapalım. 6x eşittir. 15 çarpı 4 60. Her tarafı 6'ya bölelim. X eşittir 60 bölü 6'dan 10 çıkmış oldu sevgili gençler. Anlaştık? Evet. Burada bir hususu daha vurgulayacağım. İsterseniz bunu şu şekilde de görebilirsiniz. Aynı doğru üzerinden gitme şeklinde de görebilirsiniz. Veya şöyle de görmek mümkün. Onu yeşille gösterelim. Şimdi sonuçta eşit açılar var. Birbirine eşit açılar var değil mi? Şuradaki B açısıyla şuradaki C açısı sevgili gençler aynı açı. Tamam mı? Normalde aynı açıların karşısındaki kenarları orantılamıyor muyduk? Evet, orantılıyorduk. O zaman diyeceğiz ki çizginin karşısı 6, çizginin karşısı 15. Eşittir. Bakın şu E açısıyla da şuradaki D açısı aynı. Daha doğrusu ikisi de E açısı istersen D açısı değil, özür dilerim. İkisi de E açısı. Çizginin karşısı 6, çizginin karşısı 15, iki çizginin karşısı 4, iki çizginin karşısı x. 4 bölü x eşittir 6 bölü 15. İçler dışlar yaparsın. Buradan da x'e 10 bulabilirsin. İkisi de olur. İki yönden de gidersin. Tabii ki en temel kısma dayandırıyoruz benzerliği. O ilk baştaki verdiğimiz, bundan önceki videoda verdiğimiz temel benzerlik teoremleri vardı ya. Hep oraya dayandırıyoruz. Ama işlem pratikliği açısından da böyle işte aynı doğru üzerinde hareket etme gibi veya hop hop gibi yönleri de size göstermek istiyorum. Devam edelim. Bir tane duk yapalım buraya. Evet, x'i bulalım. Direkt bakarak bile bulabilirsin. Yeter ki paralelliği kontrol et. AB paraleldir CD mi? Evet, paralelliği gördük. Paralelliği gördük. Hemen kelebek olduğunu anladık ve ortak olan köşeyi bulduk. E köşesi. E köşesinin üzerinde hareket edeceksin. Bir buraya, bir de buraya. E köşesinin üzerindeki doğru üzerinde hareket ediyorsun. Bir ED'ye gidiyorsun. Bir de EA'ya gidiyorsun. ED'miz 2, EA'mız X. 2 bölü X, 2 bölü X eşittir. E'nin karşısında kaç yazıyor? 6. E'nin karşısında kaç yazıyor? 12. 2 bölü X eşittir 6 bölü 12. Buradan içler dışlar yaparsak gençler 6x eşittir 24. Her tarafı 6'ya böldüğün zaman x eşittir 24 bölü 6'dan 4 çıkmış oldu sevgili gençler. Tamam. Yani bizim kelebek benzerliği dediğimiz benzerlik de buydu sevgili gençler. Temel benzerlik teoremlerinin ikincisi olan. Evet, bugünlük videomuz bu kadar gençler. Kalın sağlıcakla, devam edin çalışmaya.